Kutusunu açacağım ama açmadan önce uğur dansımı yapacağım.
Murat gelin damından.
Geliyor la geliyor. Arka tarafındayım. Şimdi çatısından içeri gireceğim. Evin ön tarafında korumalar var. Susturucu takacağım. Değiştirelim. Şuradan zıplayacağım. Tamamdır. Atlayalım. Aha. Şey sen kimsin la? Şey ben...
Anana sor.
Hırsız olmasın la bu sakın Mahmut. Sanki Mahmut'un sesini duydum. Örümcek adam diyor hırsızlık yapmaya gelmiş diyor. Ulan ulan bu bankayı kimse soyamaz evladım. Gerçekten gördüm baba. Oğlum evde durmadan Spider-Man No Way Home izlersen olacağı bu. Ulan Mahmut hala komik la bu çocuk çok komikmiş la. Gülü gülü öldüm la. Baba bana inanmıyorlar baba. Oğlum şimdi şapala kafana yapıştıracağım bak. Kasanın içindeyim. Acaba hangisiyle başlasam soymaya karar veremiyorum. Yani çok zor bir mesleğim var.